Merhaba sevgili 11. sınıflar. Arkadaşlarınızdan birinin bana attığı, galiba çözemediği bir soru var. Onu çözmek istiyorum. Soru gerçekten net değil. O yüzden netleştirerek, hatta bir şeyi de düzelterek çözmek istiyorum. Şimdi burada metanol ya da metil alkol 27 santigrat derecede çocuklar sıvıdır. Bir sıvının PVNRT'ye konularak değerlerini, mol sayısını hesaplayamam. Metil alkolün sıvı olması öz kütlesinin de verildiğini, vermesi gerektiğini göstermiş ama burada öz kütlenin biriminde mol yerine mililitre yazması gerekiyor. Bunu bir düzeltelim. Öz kütlenin birimi gram bölü mol olamaz. Burada bizim metil alkolün ya da metanolün kütlesini bulmamızı istediği için metil alkolün hacmi 2 litre. Biz buradan kaç gram olduğunu buluruz. Önce bu bir yanma tepkimesi olduğu için metil alkolün yanma denklemini yazıp denkleştirelim. Özellikle oksijenin katsayısına bir göz gezdirelim. Denkleştirme yaptığımda karbondioksit 1 mol 1 olacak katsayısı, çünkü karbon sayısı 1 tane. Hidrojenler 4, 2 mol su çıkacak. 2 katsayısı oldu. Burada oksijenleri denkleştirirsek ürünlerde 4 oksijen var. 4'ten 1 çıktı, 3 oksijen kaldı. O2'nin katsayısına 3 bölü 2 yazdık. Oksijen gaz halinde ama metil alkol sıvıdır. Bunu söylememiz gerekiyor. Şimdi bizden istenen kullanılan O2'nin 1,5 atm basınç altında ve 27 derecedeki hacminin kaç litre olacağı. Önce ben 2 litre metanolün kaç gram ettiğini hesaplamak zorundayım.
Buradan metanolün molüne geçeceğim. Oradan O2'nin molüne geçeceğim. Sonra da hacmine geçeceğim. Öncelikle 2 litre metanol kaç gramdır? Yoğunluk öz kütle 0,8 gram bölü mililitre olduğu için kütle eşittir öz kütle çarpı hacim. Pardon, şunu silelim gençler. Tekrar yazalım. D çarpı V. Öz kütlenin biriminde mililitre olduğu için 2 litreyi 2000 mililitre olarak alıp kütleyi gram cinsinden bulalım. 0,8 çarpı 2000 mililitre ile çarpalım ki kütlemiz ne çıksın? Gram çıksın. Şu virgülü bu da kaydırdım. Kütle eşittir 1600 gram. Evet, yanan metil alkolün kütlesi. Bunun molüne geçmek için N eşittir M bölü MA diyorum. Metanolün kaç mol yandığını hesaplamak için MA'sını şurada hesaplarsak karbon 12, hidrojen 4 tane var. 4 çarpı 1'den 4, oksijen 16. Evet, bunun 1 molü 32 gram çıkıyor. Gram bölü mol. Buradan MA yerine 32, M yerine 1600 bölü, kötü oldu. Tekrar yazalım. 1600 bölü 32. Bayağı yüksek bir mol sayısı çıkıyor. Çünkü seçeneklerde de sayılar oldukça büyük. Mol sayısını buluyorum. Metanolün. Buraya 16 ile sadeleştirdim. 2, buraya 1. 100 bölü 2'den 50 mol yanıyormuş.
Metanol 50 mol yanarsa. 50 mol metanolü yakmak için kaç mol oksijen gerekir? Hemen buluyorum. Burası 50 ise oksijenin mol sayısı da 1 mol için 1,5 mol gerekiyorsa 50 mol için ne gerekir? Gerekli oksijenin mol sayısı 50'nin 1,5 katı olacaktır. 50 çarpı 3 bölü 2. 25'in 3 katı 75 mol olacaktır. Oksijenin gerekli mol sayısı. Şimdi soru gaz sorusuna dönmüştür. 75 mol oksijen gazının 1,5 atm basınç altında ve 27 derecede kapladığı hacmi bulunuz. O zaman PVNRT'den buluyoruz. Oksijen gaz olduğu için ideal gaz denkleminden bulalım. Basıncımız 3 bölü 2 ya da 1,5 da yazabiliriz. Öyle yazalım. 1,5 yazalım. 1,5 çarpı V'yi arıyoruz. Mol sayımız 75. R yerine 27 dereceden dolayı 82 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü kullanıyorum. Yani 0,082'yi kullanıyorum. Bunu da 300 ile çarpıyorum. İşlemleri yapalım ve sonuca ulaşalım. Şimdi şuradan 300'ün yüzünü bunu 10 üzeri eksi 1'e indirdim. 10 üzeri eksi 1'i de 82 ile çarptım. Dolayısıyla burası 8.2 oldu. 3 çarpı 8.2 çarpı 75 ve 1,5 oldu. Ondan sonra 3 ile şuradaki kalan 3 ile 1,5'u sadeleştirdim. Burasına 0,5 dedim. 0,5 V eşittir 75 çarpı 8.2 dedim. V eşittir 75 çarpı 75 çarpı 8.2 bölü 0,5. 75 ile 8.2'yi çarpıp iki katını alacağım. Şuradan hesap makinesiyle yapayım. 75 çarpı 8,2 eşittir 615. 615'in iki katı nereye gitti bu? Dolayısıyla cevabımız kaç çıktı? 615 çarpı 2'den 1230 litre çıktı. Doğru cevap 1230 olacak.